Oyuncunun tipi olmaz. Oyuncunun yeteneklisi olur. Eğitim aldığı hocanın adını söyleyemeyen ne oyuncu olabilir ne adam olabilir yani. Hedefe giden yolculuğun ilk adımını da doğru atmış olursunuz. Söz uçuyor, yazı kalıyor. Orada böyle bir abartı vardır, bir coşku vardır. Önce bir coşkuyu alın.
Herhalde kendimi yabancı hissediyorum artık. Hani.
Hangi mesleği yapıyorsa yapsın önce kendisine saygısı olması lazım. Dora çocukluğuna dair başka ne hatırlıyorsun dedim.
E, cesur olmak harbiden çok güzel bir şey. Falan var yani lojistik yapıyorum. Hani nasıl performans sergilemişimdir?
Birçok menajere yüzlerce
Tespit, teşhis, tedavi. Hepinizi takdir ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Erdemleriniz erdemlerim olsun. Bir fedakarlık sonucu oluşmamıştır. Düngür düngürü öğrendi. Çünkü her kan kendi düngürünü yapabilme. Tütsü bir iletkendir. Göğün ipliği deriz biz tütsüyü. Dumana daha doğrusu. Çünkü o aynen böyle bir iplik gibi göğe doğru yükselir. Ve biz o ipliği dileklerimizi fısıldarız. Biz buradan konuştuğumuzda bizim sesimiz elbette her yere dağılır.
Benim yolum eğitimimi aldıktan sonra e, asistan olarak bir sete girmekle başladı. Yönetmen kim ne soruyorsa cevabını verebilmeli. Birileri sizi keşfediyor ki her set yeni bir öğrenme sahasıdır. Duygunuzu da her zaman yapacağınız işlere kredi olarak ayırın. Bu noktada buluşuyorsak benim için filmin bir cümlesi vardır. Ve inanın ki yönetmen olmama rağmen bu işin hep tavsiyelerle gittiğini o gün anladım. Benim bir tane oyuncum karşımda başka bir oyun sergilediğinde ben yeni bir şey öğreniyorum. Filmin müziği de çalmaya başlıyor kulağınız. Artık senaryo bizim rehberimiz oluyor. Yıllarca Anadolu kadını, toprak kadını çalışmışım. Şimdi salon kadını lazım. Görüntü lazım, ışık lazım, sanat lazım, kostüm lazım, saç lazım, makyaj lazım, ses lazım. Yavaş yavaş ekibimizi oluştururuz. Ha, yönetmen her istediği kişiyi, bütün ekibini komple istediği her yere götürebilir mi? Biz onları bir araya getiriyoruz. Paralı falan lüks setlerimizde yok ve gecenin körü Sevda abla bile parlayabilir yani. Çok teşekkür ederim tekrar İpekyolu Film Festivali ve Setem. Sevgiler.
İyi bir filmin en önemli özelliklerinden bir tanesi, benim başa da koyabileceğim şeylerden bir tanesi yalınlıktır. Zıtlık, dramanın, kurmacanın motorudur, yakıtıdır. İnsan sevgisi önemli bir faktördür bir filmin başarısı üzerinde. Klasik sinemanın da kökeninde karakter vardır. Aslında önemli olan yola çıkmaktır. Serüvenin kendisidir. Klasik sinemayı bilmeyen anti klasik sinemayı yapamaz.
Yalınlık mükemmeliyeti getirir diyorlar. Bu doğru, katılıyorum. İnsan sevgisini merkeze almayan felsefeciler var. Onu gerçek hayata çeken, onu gerçek hayatta dertlerden kurtaran da ayrılış hikayeleri budur. on yedi yaşındaki genç kızın okulda gitmek için, üniversiteye gitmek için anne babasından ayrılmasının hikayesi. Ayrılış hikayesi budur. Ne aradığını bilmeyen birisi bulduğunun ne olduğunu anlayamaz. Lodosu yazarsınız. Aman aklıma gelsin de yazayım. Aman e, viski içeyim de böyle. Çok teşekkür ediyorum. Lütfettiniz, geldiniz.
Sinemanın İstanbul'a geldiği günden bugüne tam yüz yirmi altı sene geçti. Yani Selanik'te de sinema var, Beyrut'ta da sinema var, Kahire'de de sinema var. Film çekmek mi? Bunların üzerine inceleme yapan yok. Cumhuriyet'le beraber farklı bir sinema var. Zaman ayıracaksın, araştırma yapacaksın. iki bin ondan günümüze dijital Türk sinema tarihi var artık. Metin Erksan geldiği zaman şunu demişti. Ben sete geliyormuş gibi hissediyorum okula geldiğimde de derdi. Çünkü bütün dünyada sinemanın ortaya çıkışı film gösterimiyle bağlantılı. Dolayısıyla bu saydığım hinterlandın tamamında bu, bu zaten var. Dil bilmek önemli çünkü e, Osmanlıca belge Osmanlı arşivi dışında e, bir yerden çıkmıyor. İşte Osmanlı arşivlerinde okunmamış milyonlarca belge var. Biz Türk sinemasının içine dahil etmek zorundayız. Yer yer film çekmek de ama genel olarak film gösterimi var. Tabii bütün bunlar için bir mesai gerekiyor ve bu işi sevmek gerekiyor. Fotoğraftı, ne bileyim afişti, filmle alakalı herhangi bir belge. Türk sinema tarihi diye bir ders var ama tarihçiliği diye bir ders yok. Hani hep diyoruz ya, belgesi olmadan tarih yazılamaz. Siz belgeyi araştırmıyorsanız eğer tarih zaten yazılamaz. Kafanda ee, estetiğini oluşturuyorsun ve onu bir metin haline getiriyorsun. Bu bayağı zor bir iş. Yani film çektiğinizi bile bilmiyorlar. <laughs> Gece iki ışıklar yanıyor falan böyle. Enteresandı ya çok.